Aç gözünü de aç.
Maraşlı, bak.
Şşş. Nevzat şu kağıdı ver hele.
Ne bu?
Seninle aramda temiz bir sayfa açmak istiyorum Ozan. Yaz bakayım oraya. 34 SD 806. Yaz.
Hiçbir şey mi çıkmadı peki? Telefon numarası, bir irtibat.
Küçük bir kağıt parçası. Bir plaka var üstünde. Sanırım Mehmet İnce'nin arabasının plakası. Bağla. Şimdi sana bir takım sorular soracağım. Sen de güzelce cevaplayacaksın. Anlaştık?
Sonra ne olacak? Öldürecek misin beni?
Ulan ölmekten bu kadar korkuyordun da var bu herifle iş yaptın. Ha?
Söyledim ya, tehdit etti beni.
Sen de gidip Mahur'un yerini söyledin öyle mi? Ulan herif öldürüyordu bütün aileyi be. Cayır cayır yakacaktı insanları. Ha pardon. Bu senin planındı zaten. Herkesi öldürecektin, şirketin başına geçecektin öyle mi? Plana bak. Şimdi diyorsun ki beni tehdit etti.
Savaş'ın nasıl bir manyak olduğunu bilmiyorsun. Bak Maraşlı o herif çok tehlikeli. Karşına almak istemezsin.
Duyuyor musun kardeş ne diyor? Karşına diyor, almak istemezsin diyor.
Peki sen benim nasıl bir manyak olduğumu biliyor musun? Ozan, bende bir takım sorular var. Sende de bir takım cevaplar. Şimdi bunları güzelce al gülüm ver gülüm edeceğiz. Şayet söylemek istemezsen ben bilmiyorum dersen bu konunun sonu başka şekilde bitecek. Anlaştık mı? Güzel. Şimdi anlat bakalım. Ne zamandan beri savaşta çalışıyorsun?
Aziz Bey'in haberi olacak mı bu konuşmadan?
Adam hala rahatını düşünüyor ya. Sen hele bir anlat da düşünürüz sonrasını. Konuş.
Her şey o savcı cinayetiyle başladı. Fotoğrafları bulmak istiyordu o. Sende olan fotoğrafları.
Savcıyı niye öldürmek istedi peki Savaş?
Bilmem. O manyak kimi neden öldürmek istesin ben nereden bileyim ki?
Ben biliyorum. Zamanında bir terör saldırısı oldu. Savcı onu araştırıyordu. Savaş da onu o yüzden öldürmek istedi. De senin bu işle ilgin ne?
Ne saldırısı ya? Ya ben hiçbir şey bilmiyorum, yemin ederim. Mahur adamın fotoğraflarını çekince o da gelip beni buldu. İçeriden bilgi sızdırmam için. Tehdit etti beni.
Ozan, bu durum çok hassas. Şimdi sorduğum sorulara doğru cevap ver. Vermezsen, verdiğini hissetmezsen kafana su yerine benzin dökeceğim. Anladın mı beni?
Maraşlı, yemin ederim ben doğruyu söylüyorum. Neden inanmıyorsun bana?
Çünkü sen dalavericisin oğlum. Anladın mı? Kıl kuyruksun.
Ya ben çocukluğumdan beri o ailenin içindeyim. Hatta biz Mahur'la eski sevgiliyiz.
Sakın oraya gireyim deme. Sakın. Şimdi anlat bakalım. Bu işte ilginiz ne? Bu saldırıyla ilginiz ne? Senin ve Savaş'ın.
Hangi saldırı ya?
İşte bakalım. Ah. Bu saldırı. Savcı bu saldırıyı araştırıyordu. Siz de işbirliği yapıp adamı öldürdünüz. Şimdi söyle. Bu işle ilginiz ne? O saldırıyı siz mi düzenlediniz?
Sen delirdin mi? Benim terör saldırısıyla falan ne işim olur? Hiçbir bilgim yok. Hem neden soruyorsun ki bana bunları?
Konunun derinine inmek istiyorum. Savaş kuyruğu uzun belli. Ama senin bu işle alakan ne?
Ya ben havayolu şirketinin genel müdürüyüm. Benim terör saldırısıyla falan işim olmaz.
Dök benzini.
Dur, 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 dur. Maraşlı tamam, tamam. Ya dur, dur. Benim Dilşat'la ilişkim var.
Savaş bunu öğrenmiş. Fotoğraflarımızı çekti. Onunla tehdit ediyordu beni.
Ulan görüyor musun komutanım?
Dur Nevzat dur.
Ne istiyorsunuz benden? Bir daha beni rahatsız ederseniz polise giderim, anladınız mı?
Biz de işlerin o boyuta gelmemesi için uğraşıyoruz zaten.
Benimle ne ilgisi var bunun, anlamadım.
Bize yardımcı olabileceğinizi düşünüyoruz. Türellerle yakınsınız sonuçta. Mahur Türel'in de eski sevgilisiymişsin.
Bundan size ne?
Şöyle ki, Türel ailesinde bize ait bazı fotoğraflar var. Bizde de size ait bazı fotoğraflar var. Bize yardımcı olursanız değiş tokuş yapabiliriz.
Ne fotoğrafı ya? Saçmalıyorsunuz.
Oturun lütfen. Daha konuşacağımız çok şey var.
Ulan sen hakikaten kansız bir arkadaşmışsın ya. Bana bak lan bana bak. Bak bana. Bir daha Mahur'un yanına yaklaşmak yok, bu bir. O defter kapandı. Anladın mı beni? İki, savaşta ne duyarsan duy, gelip bana anlatacaksın. Bunu anladın mı? Üç, ulan şerefsiz bana bak bana. Aziz sana oğlum demiş. İlhan sana kardeşin demiş, gitmişsin onun karısıyla. Dilşat'la da bir daha birlikte olmuyorsun. Anladın mı beni? Anladın mı beni?
Tamam. Tamam, söz.
Bırak böyle kalsın. Bu Ozan aradığım kişi değil. Kendisi bir hain, orası kesin. Ama Zeliş'ime bunu yapanlarla bilgisi yok. Artık bundan eminim. Türeller sandığımdan da karanlık işlerin içerisindeler. Ve bu karanlık Mahur'u yutmak üzere. Bu yüzden Mahur'un yanında olmam önemli. Çünkü aradığım kişi o karanlığın içinde. Aziz'in bu büyük sırrı her neyse ailenin içine kök salmış, büyümüş, mahkum etmiş onları. Ama birisi o sırrı ortaya çıkarmak istiyor. Ve o sır açığa çıktığında ilk önce masumlar ölecek.
Şu çok belli Maraşlı. Derine indikçe daha büyük pislikler çıkacak.